Her kim sabaha çıktığı zaman ve akşama çıktığı zaman 3 kere Subhanallahil azim ve bihamdihi ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bu kadar. Dikkat! Senin çocuğun okuyamayabiliyor. Gafil olabiliyor. Senin zaten küçük olabilir. Büyük de olsa bu taraklarda besi olmayabilir. Hanımın yemek pişiriyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, kadıncağız okuyamayabilir. Veya kadın okursa, kadının da ehli kocasıdır. Bazı da kadın okuyor. Kadınlar çok merak zikirlere, dualara. Adamlar bazen bakıyorsun çoğusu zikirsiz geçiyor, geçiniyor. 3 kere sabah, 3 kere akşam. Subhanallahil azim ve bihamdi ve la havle ve la kuvvete illa billah. Lem yara görmez. Fi nefsi canında. Ve la fi ehlihi eşinde ve çocuklarında. Ve la fi malihi malında. Dükkan, tezgah, iş, güç neyin varsa, malın kaç kuruşluk neyin varsa. Görmez, görmez. Ne görmez? Mekruhen. İstemediği hiçbir şey görmeyecek abi. Garanti. Sabah 3 kere. Allah tesbih. Tesbih edene azap vurmaz. Zikredene musibet çatmaz kardeşim. Bütün belalar gafletten geliyor. Onun için biz zikirsiz, tesbihsiz durursak ondan sonra her tarafı sardı. Efendim bize de vurur.